İşte her şey burada yazıyor. Betüş Hanım'ın başında gördüklerim dilek yıldızlarıymış. Acaba benim gördüğümü Suzan da görebilir mi? En iyisi kafeye gidip duruma bir bakayım.
Aa, e aşk olsun Betüş'cüm yani. Bugün senin doğum günün. Ne çalışması bakayım, ver onu bana. Benden sana hediye. Bugün çalışmak yok. Hadi bakayım.
Çok tatlısın hayatım ama ben bu işi yapmaktan çok zevk alıyorum.
Ha, herkes gitti evden. Hadi sen de git de Betüşlerin evine hediyemi hazırla.
Sen de buradan seyret, olup olmadığını bana haber ver.
Sağ ol Dudu. Bugün sana inanamıyorum. Ne istersem hemen yapıyorsun.
E bugün kızlarımızın doğum günü. Birazcık senin de gönlün olsun istedim. Üstümü değişip hemen gidiyorum.
Hadi bakalım rastgele.
Ya ben ne dedim de Suzan yine dellendi anlamıyorum. Zaten o perinin yanında çalışmaya başladı başlayalı iyice tuhaflaştı. Gün geçtikçe onun peri olduğunu anlayacağına her gün onun peri olmadığını bana savunuyor. Ya nasıl saklıyor bu kadın peri olduğunu? Ne yapıp ne edip onun da ailesinin de peri olduğunu Suzan'a ispatlayacağım. Mutlaka bir delil bulacağım. Aha, işte buna ne demeli?
Nasıl? Beğendin mi?
Çok modern mobilyalar, hayal gücüne, sihrine sağlık.
Ay ben de çok beğendim. Çok istediğim gibi oldu. En sevdiğim renkler eflatun ve mor ve şıkır şıkır fıkır fıkır.
Ve de tıkır tıkır.
Zaten kızım bu evde en fazla bir gün daha geçirecek. Bari güzel eşyaların arasında bu aileye veda etsin.
Dudu, Dudu bir şey unuttuk. Bu hediyeyi nasıl yaptığını Sadık'a nasıl açıklayacağız?
Ben şimdi Betüş'e gidiyorum, kafeye. Bunu nasıl yaptığımı açıklamak için mantıklı bir bahane buluruz birlikte. Hadi görüşürüz, bye.
İşte gözlerimle gördüm. Ana peri bütün eşyaları değiştirdi. Bu bir kanıt işte, bu bir kanıt. Ama kaydetmiyor bu alet, kaydetmiyor. Ama şöyle yapabilirim. Akşam Betüş Hanım'ın yaş gününe gidince herkesin içinde Dudu Hanım'a şöyle soracağım. Bu eşyaları nereden aldınız? Pek güzel, bize de alalım diyeceğim. Tabii cevap veremeyecek ve her şey ortaya çıkacak.
Evin güzeli geldi. Kolay gelsin Avni.
Hoş geldin karıcığım.
Ay kapatma kapatma. Rahat rahat bak. Karar verdim. Bugün seni pek umursamayacağım.
Öyle mi?
Öyle.
Akşama Betüş Hanım'ın yaş gününe gidelim, bak nasıl umursayacaksın.
O da ne demek şimdi?
Söylemem, şimdi söylersen burada paralarsın beni. Ama oraya bir gidelim, herkesin içinde Betüş Hanım'ın da, Dudu Hanım'ın da, Eda'nın da sana peri olduğunu ispatlayacağım.
Aman kes ıvıl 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 ıvıl. Kapa şimdi etini yedin. Bak. Betüş Hanım'a doğum günü hediyesi olarak ikimizin adına ne aldım?
Aa, bu ne be?
Peri, peri heykeli hayatım. Ama gördüğün gibi başın üstünde yıldızlar falan yok. Yani senin tariflerine pek uymuyor hayatım.
Sen alay et. Bu çocuk uydurması bir kere. Sen gerçeği yakında göreceksin. Hem de bu akşam.
Ver şunu be. Git bana bant getir de şunu kapatalım.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.